Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Yine bir Ramazan günü birlikteyiz. Rabbim öyle güzel bir ayı bize vermiş ki bu ay bizim için bir güzellik olsun. Hem kendi aramızda, insanlar kendi aralarında yardımlaşma olsun. Yardımlaşma derken her türlü yardımlaşma. Diyelim ki birisinin paraya ihtiyacı var, kömüre ihtiyacı var, gıdaya ihtiyacı var. Neye ihtiyacı varsa ona göre. Yalnız yardımlaşma tabii ki olumlu olan şeylerde, temiz olan şeylerde yaparız. Diyelim ki bir aile ihtiyacı var ama aileden birisi eve gelen paraları alıp alkole veriyor. O zaman biz o aileye para yerine evin ihtiyacı ne varsa gıda, kömür ya da neyse onları veririz. Yani verdiğimiz yerinde kullanılsın istiyorsak, makbul olsun istiyorsak, yardımların gerçekten nezd-i uluhiyetinde Rabbimin yani geçerli olmasını istiyorsak, hedefi 12'den vurmak istiyorsak düşünerek yapmalı. Gerçekten ailenin paraya ihtiyacı olabilir. Eğer o aile zaten parayı düzgün kullanıyor, tamam, para da veririz o zaman. Durumuna göre kişinin mesela öyle işlere ihtiyacı var ki, bakın bu da bir yardımlaşmadır. Bu gündeme hiç gelmeyen bir konu. Bu da bir yardımlaşmadır. Diyelim ki komşunun bahçesinin duvarında bir sıkıntı var. 10 dakika uğraşsak düzelecek bir iş. 10 dakika uğraşmak. Yine her zaman aynı şeyler yine söylemiş olacağız ama normal zamanlarda bir sevap alacaksak Ramazan'da bunu yaptığımız zaman yine belki 100 katı, belki 1000 katı, belki milyon katı farklı sevaplar kazanacağız. O zaman demek ki yardımlaşma deyince sadece parasal yardım, sadece gıda, sadece yakıt değil. Her türlü yardım. Diyelim ki bildiğimiz bir konu var. Diyelim ki öğretmenliğimiz var. Diyelim fizik öğretmeniyiz. Olabilir. Komşumuzun çocuğunun da fiziğe ihtiyacı var. Belki özel derse imkanları olmayabilir. Onu da yapsak bu da bir yardımdır. Ya aklımıza ne geliyorsa.
O zaman şunu demek lazım. Ramazan'da çevremize bir bakınalım. İnsanların yardıma ihtiyacı varsa ne varsa onu. Sadece insanlar mı? Değil tabii ki. Mesela çevremizde başka canlılar da var. Onların da ihtiyacı olabilir. Onların da yardımına koşarız. Rabbim onu da kat kat fazla verecek Ramazan ayında. Şimdi hemen akla şu soru gelebilir. Ramazan dışında bunları yapmayacak mıyız? Eğer Ramazan'da yaptığımız halde Ramazan'ın devamında da aynı şeyleri yapmaya devam ediyorsak, o zaman Ramazan'da kazandığımız gibi devam edecek. Kat kat fazla kazanacağız inşallah. Yardımlaşma aynı zamanda bir yükselmedir. İnsanlığa doğru yücelmedir. İnsanlık özelliklerine, insanlık haysiyetine uygun bir davranıştır. Ne güzel yardımlaşma. Yardımlaşmayı tabii ki şunu yapalım, bunu unutmayalım ki ayette de geçiyor. Her cuma hutbesinde de dinleriz. Önce ailemiz, çevremiz, komşularımız, bunlar da ihtiyaç sahibi yoksa bunların dışındakiler daha uzak komşuya, daha uzak komşuya bakarız. Mümkünse bildiğimiz kişilere yardımcı olmak daha da güzeldir. Evet, yardım kurumlarımız da var. Onlara da verilebilir ama bildiğimiz yere vermek daha da güzeldir. Bildiğimiz yere vermek daha güzel. Rabbim yardımlarımızı birlerimizi bin etsin, milyon etsin inşallah. Yani burada Ramazan bereketini kaçırmayalım. Ramazan yardımlaşmaları, bereketlerini yakalayalım inşallah. Bir de yine her gün bir zikrimiz olsun demiştik. Bugün de Ya Fettah, Ya Allah zikrimiz var. 889 kere. Evet. Ya Fettah, Ya Allah 889. Bunları unutmayalım. İnşallah bereketlerine nail olalım. Hepimizin oruçları kabul olsun. Hayırlı iftarlar olsun inşallah. Tekrar görüşmek üzere.